Evet çocuklar merhabalar. Bugün İrrasyonel Yayınları Astromat Soru Bankası ile beraberiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kesirlerde bölme işlemi yapacağız. Birinci sorudan gelin başlayalım. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi biz bölme işlemi yaparken arkadaşlar şunu yapıyoruz. Birinci olan sayıyı sabit bırakıyoruz. İkinci sayıyı ters çeviriyoruz. Birinci sayıyla çarpıyoruz. Ters çevirme dediğim ikinci sayının payını paydasını alıyoruz. Payını paydasını alıp paydasını da payını alıyoruz. Yani birinci örnekte görüldüğü gibi 20 altına 1 yazıyoruz arkadaşlar. Çarpmaya çeviriyoruz. 5'i yukarı alıyoruz. 4'ü de aşağı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi çarpabiliriz. 20 kere 5 100. 1 kere 4 4 yaptı. Şimdi arkadaşlar 100'ü 4'e böldüğümüz zaman 25 olacaktır. Doğru cevabımız yani B şıkkıdır diyebiliriz. Evet, ikinci sorudayız. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci sayı ters çevirir birinci sayıyla çarpılır. 1 bölü 2 çarpı 4 yukarı çıktı, 1 aşağı indi ve çarpma işlemine dönüştü. 1 kere 4 4 arkadaşlar. 2 kere 1 2. 4 2'ye böldüğümüz zaman da 2 olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Üçüncü sorudayız çocuklar şimdi. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İki kesiri de hemen bileşiğe çeviriyoruz. 2 kere 16 32, bir daha 33 bölü 16 çarpı oldu. İkinci kesirimiz 2 kere 4 8, 3 daha 11 bölü 4. Ters çevirip çarpıyoruz. Yani 4 yukarı çıkıyor, 11 aşağı iniyor. Arkadaşlar çarpmadan sadeleştirebiliriz. 33'ü 11'e böldük 3, 11'i 11'e böldük 1. Şimdi 4'ü 4'e böldük 1, 16'yı 4'e böldük 4, 3 kere 1 3, 4 kere 1 4. Bunun da doğru cevabı 3 bölü 4 yapmış oldu. Yani doğru cevap arkadaşlar A şıkkıdır diyebiliriz. Geçelim dördüncü soruya. Evet, şimdi arkadaşlar dördüncü soruya geçiyoruz. Verilen işlemin sonucu 2 tam 2 bölü 3 kesirinin kaç katıdır diyor arkadaşlar. İlk baş işlemin sonucunu bir bulalım. 2'nin altına hemen 1 yazıyoruz. İkinci sayıyı ters çeviriyoruz. Birinci sayıyla çarpıyoruz arkadaşlar. 2 bölü 1 çarpı 4 yukarı çıktı. 1 de aşağı indi. 1, 2 kere 4 8, 1 kere 1 1. Arkadaşlar 8 bölü 1 oldu. Bu 2 tam 2 bölü 3'ün kaç katıdır diyor. Mesela ben size sorsam arkadaşlar 10 2'nin kaç katıdır desem siz ne dersiniz? 5. Nasıl yaptık bu işlemi? 10'u 2'ye böldük ters işlemden. O zaman 2 tam 2 bölü 3'ü 8 bölü 1'e arkadaşlar böleceğiz. Tamam. 2 kere 3 6, 6 kere 6, 3 2 kere 3 6, 6 2 daha 8. Aslında bu 8 bölü 3. Bu işlem bunun kaç katıdır diyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
8 bölü 1'i neye bölüyoruz arkadaşlar? İşlemin sonucu 2 tam 2 bölü 3 kesinin kaç katıdır dediği için 8 bölü 3'e ne yapıyoruz? Bölüyoruz arkadaşlar. Aşağı ikinci sayıyı ters çevirip birinci sayıyla çarpıyoruz. 8 bölü 1 çarpı 3 yukarı 8 aşağı indi. 8'i 8'e böldük 1. 8'i 8'e böldük 1. Çarpmadan sadeleştirebilirsiniz. 1 kere 3 3, 1 kere 1 1. Arkadaşlar 3 bölü 1 de 3 yaptığı için doğru cevabımıza B şıkkı diyebiliriz. Evet çocuklar, geçiyoruz 5. sorumuza. Olduğuna göre üçgen bölü kare işlemin sonucu kaçtır? İlk baş üçgenin ne olduğunu bir bulalım arkadaşlar. 12'nin altına hemen 1 yazalım. 12 bölü 1 ters çevirip çarpıyoruz hemen. 5'i yukarı çıkarttık. 4'ü aşağı indirdik. Çarpma işleminde arkadaşlar çarpmadan sadeleştirme işlemi yapabiliyoruz. 12'yi 4'e böldük 3, 4'ü 4'e böldük 1. 3 kere 5 15. 1 kere 1 1. Yani 15 bölü 1 ne yapar arkadaşlar? 15 yapar. İkincisinde ise arkadaşlar kare 3 kere 4 12, 3 daha 15. 15 bölü 4 bölü arkadaşlar 1 kere 2 2 1 daha 3. 3 bölü 2. İkinci sayıyı ters çevirip hemen birincisiyle çarpmamız gerekecek. 15 bölü 4 çarpı 2 yukarı 3 aşağı indi. Çarpmadan hemen sadeleştirme yapabiliriz. 15'i 3'e böldük arkadaşlar 5, 3 3'e böldük 1, 2 2'ye böldük 1, 4 2'ye böldük 2. Şimdi çarpalım. 5 kere 1 5, 2 kere 1 2. Bu da arkadaşlar ne çıktı? 5 bölü 2 çıktı. Şimdi üçgeni kareye böleceğiz. Üçgenimiz arkadaşlar 15 bölü 1'di. Kare çarpı hemen ters çevirip çarpacağız arkadaşlar. Bölme işleminde ikinci sayı ters çevirir, birinci sayıyla çarpılır. 2 yukarı 5 aşağı, 15 kere 2 30, 5 kere 1 5, 30'u da 5'e böldüğümüz zaman 6 yapıyor arkadaşlar. Yani doğru cevabımız bizim A şıkkıdır diyebiliriz. Eşit aralıklara ayrılmış aşağıda sayı doğrultusunda bazı semboller verilmiştir. Buna göre kare bölü yuvarlak işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bizim neyi bulmamız lazım burada? Kareyi bulmamız lazım. Burası 2 ile 3 arasında olduğu için 2 tam. 2 ile 3 arasında olduğu için 2 tam. 1, 2, 3, 4 parçaya bölündüğü için payda 4. 1 ikincisi alındığı için 2. 2 tam 2 bölü 4. Yuvarlığa bakalım. 3 ile 4 arasında olduğu için tam kısmı 3. 4 parçaya bölündüğü için 1, 2, 3, 4 payda 4. Üçüncüsü alınıyor. 1, 2, 3. O zaman 3. Şimdi bunları hemen bileşiğe çevirip birbirleriyle böleceğiz arkadaşlar. Çevirelim. 2 kere 4 8, 2 daha 10. 10 bölü 4. Tamam. Kareyi bulmuş olduk. Geçelim yuvarlığa. 3 kere 4 12, 3 daha 15 bölü 4 olmuş oldu. Bunu da bulmuş olduk. Ne yapıyoruz? Kareyi arkadaşlar yuvarlığa bölüyoruz. Yani 10 bölü 4 bölü arkadaşlar 15 bölü 4. Şimdi ikinci sayı ters çevrilir. Birinci sayıyla çarpılır. 10 bölü 4 çarpı 4 yukarı 15 aşağı. Şimdi 4'ler sadeleşir arkadaşlar. Çapraz. Burada 1 kalır. Burada da 1 kalır. Ne oldu? 10 çarpı 1 10. 11 çarpı 15 15. Daha da sadeleşir. Her iki tarafı da 5'e bölelim arkadaşlar. 2 bölü 3 yapar. Yani doğru cevabımız bizim arkadaşlar C çıkmış olacaktır. Evet çocuklar, şimdi 7. sorumuzdayız. 24 metre kumaşın tamamı kullanılarak gömlekler yapılacaktır. Her bir gömlek için 2 tam 2 bölü 3 metre kumaş kullanıldığına göre bu kumaştan toplam kaç gömlek elde edilir diyor. Mesela 3 metre kullansaydık her bir gömlek için nasıl bir strateji izleyecektik? 24'ü 3'e bölerek aynı şekilde 24'ü 2 tam 2 bölü 3'e böleceğiz. Ama ilk baş hemen neye çeviriyoruz? Bileşiğe çeviriyoruz. Bileşiğe çevirmeden bölme işlemi yapmıyoruz. 2 kere 3 6, 6 2 daha 8. 8 bölü 3 olmuş oldu. Hemen 24'ü neye bölüyoruz arkadaşlar? 8 bölü 3'e bölüyoruz. Yani 24 çarpı 3 yukarı 8 aşağı olmuş oldu arkadaşlar. Altına da 1 yazıyoruz. 24 kere 3 72, 1 kere 8 8, 72 ile 8'e böldüğümüz zaman doğru cevabın B çıktığını arkadaşlar görüyoruz. Evet, 8. sorumuzdayız. Aşağıda bir süt bidonun içinde bulunan süt miktarları gösterilmiştir. Bu bidondaki sütün tamamı 5 adet şişeye her birinde eşit miktarda olacak şekilde dolduruluyor. Buna göre son durumda her bir şişede kaç litre süt bulunur? Daha önceki soruya çok benziyor arkadaşlar. Mesela elimizde 50 litre süt olsaydı bunu 5 adet şişeye koysaydık nasıl bulurduk her birine? 50'yi 5'e bölerek aynı şekilde 5'ten 5 bölü 7'yi 5'e ne yapacağız arkadaşlar? Böleceğiz. O zaman 5'ten 5 bölü 7'yi hemen bir bileşiğe çevirelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, 5 kere 7 arkadaşlar 35, 5 daha 40. Yani 40 bölü 7'yi neye bölmemiz gerekecek? 5'e bölmemiz gerekecek. İkinci sayıyı ters çevrilir çarpılır. 5'in altında bir şey yok. Hemen 1 yazalım. Ondan sonra ters çevirip birincisiyle çarpalım. 40 bölü 7 1 yukarı 5 aşağı, 40 kere 1 40. 4 7 kere 5 35 yaptı. Tabii ki de şıklarda yok. Ne yapmamız lazım? Sadeleştirmemiz lazım. Her iki tarafı da arkadaşlar 5'e bölüyoruz. 8 bölü 7 yaptı. Yine şıklarda yok. O zaman 8'i hemen 7'ye bölüp tam sayılı kesre çevirmemiz gerekecek. 8'i 7'ye bölüyoruz 1. 1 kere 7 7 kalan 1. Yani 1 tam kalanı da yukarı attık. 1 tam 1 bölü 7 olmuş oldu. Doğru cevap arkadaşlar C şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi 9. sorumuzdayız. Üzerinde kütlesi yazılı olan aşağıdaki bir torba undan her biri kendi içinde özdeş ekmekler ve poğaçalar yapılacaktır.
Her bir ekmek ve poğaça için kullanılacak un miktarı şekilde verilmiştir. Bir torba unun yarısı ile ekmek, kalan yarısı ile poğaça yapılmıştır. Buna göre poğaça sayısı ekmek sayısından kaç fazladır diyor. Arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Şimdi 50 kilonun yarısını almamız lazım. Çünkü yarısıyla ekmek yaptık, yarısıyla poğaça yaptık. O zaman 50'yi neye bölüyoruz? 2'ye bir bölelim. 25. Demek ki 25 kilonu ile ekmek yaptık. Diğer kalan 25 kilo ile poğaça yaptık. Her bir ekmek için 5 bölü 18 kilogram gerektiğine göre kaç tane ekmek yaparız? Arkadaşlar 20'yi neye böleriz? 5 bölü 18'e böleriz arkadaşlar. 25'i 5 bölü 18'e böleriz. Hemen şu sağ tarafta neye bölüyorum? 25 bölü arkadaşlar 5 bölü 18, altına da 1 yazdım. İkinci sayı ters çevrilir. Birinci sayıyla çarpılır. 25 bölü 1 çarpı 18 yukarı çıkar. 5 aşağı iner. Çarpma işleminde çarpmadan sadeleştirebilirsiniz. Herhangi bir payla herhangi bir payda sadeleşebilir. 25'i 5'e böldük 5. 5'i 5'e böldük 1. 5 kere 18 ne yaptı arkadaşlar? 90 yaptı. 1 kere 1 de 1 yaptı. 90 bölü 1 de 90 yaptı. 90 tane ekmek yapabiliyormuşuz. Tamam, bu güzel. Geçelim arkadaşlar poğaçaya. Poğaçayı bulabilmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? 25'i 5 bölü 32'ye bölüyoruz. Hemen bölelim. 25 bölü 1 bölü 5 bölü 32. İkinci sayı ters çevrilir. Birinci sayıyla çarpılır. 25 bölü 1 çarpı 32 yukarı çıkar. 5 aşağı iner. Yine arkadaşlar çarpmadan sadeleştirebiliriz. 25'i 5'e böldük 5. 5'i 5'e böldük 1. 5 kere 32 arkadaşlar 160 yapar. 1 kere 1 de 1 yapar. Yani 160 tane de poğaça. 160 tane de poğaça yapabiliyormuşum. O zaman arkadaşlar poğaça sayısı ekmek sayısından kaç fazla dediği için 160'tan da 90'ı çıkarttığım zaman 70 bulmuş oluyorum. Demek ki arkadaşlar kaç fazlaymış? 70 fazlaymış. D şıkkında olan cevabımız doğru olmuş oluyor. Evet çocuklar, şimdi son sorumuz 10. sorudayız. Arda aşağıda toplam boyutu verilen bir dosyayı belirtilen saatte sabit bir hızla indirmeye başlamıştır. Dakikada ortalama 3 bölü 20 GB indirildiğine göre saat kaçta bu dosyanın tamamı indirilmiş olur? Evet. Şimdi dakikada ortalama 3 bölü 20 GB indirildiğine göre toplam ne kadar indirmemiz gerekiyor bizim arkadaşlar? 25 tam 1 bölü 2. Tamam mı? Her dakikada ben 3 bölü 20 indiriyorsam acaba 25 tam 1 bölü 2'yi kaç dakikada indiririm? Şöyle bir mantık kuralım. 60 GB'lık bir dosyam var. Her dakikada ise 3 GB indiriyorum. Kaç dakikada iner? 60 bölü 3 20 dakikada. Ne yaptık? Toplam dosya GB'ını arkadaşlar dakikada indirdiğimiz dosya gigabaytına böldük. Aynı şekilde biz de aynısını yapacağız. Ama ilk baş hemen bir bileşiğe çevirelim arkadaşlar.
Evet, 25 kere 2 50, bir daha 51 bölü 2 yaptı. 51 bölü 2'yi neye bölüyorum arkadaşlar? 3 bölü 20'ye bölüyorum. İkinci sayı ters çevirir, birinci ile çarpılır. 21 bölü 2 çarpı 20 yukarı çıkar. 3 de aşağı iner. Şimdi çapraz bir şekilde sadeleştirelim. 51'i 3'e böldük 17, 3 3'e böldük 1, 20'yi 2'ye böldük 10, 2 2'ye böldük 1, 17 kere 10 170 yapar arkadaşlar. Aşağıda da 1 kaldı. Bir bölmede etkisizdir. Demek ki 170 dakika geçmesi gerekiyor aradan. 170 dakika ne demek arkadaşlar? 60, 60, 120. Yani 2 saat. Arkadaşlar geriye 120'den de kaç dakika kalıyor? 50 dakika kalıyor. 2 saat 50 dakika yapar. Saatimiz 16.25'ti. 16.25'e ne ekliyoruz arkadaşlar? 2 saat 50 dakikayı ekliyoruz. Burası arkadaşlar 75 yaptı. Burası da 18 yaptı. Biliyorsunuz 75 dakika olmaz. Bunun içindeki 60 dakikayı alıp saate veriyoruz. Hemen içinden bir 60 dakika çektik. Ne oldu burası? 15 oldu. O 60 dakikayı götürdük saate verdik. Bir saat olarak veriyoruz. 19, 15 olur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız bizim D şıkkıdır diyebiliriz. Evet çocuklar, bir dahaki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.